Sağlıklı beslenme maalesef son günlerde çok revaçta. Herkes her gün bu konudan konuşuyor, konuşuyor. Televizyonlarda birçok ilim adamı şöyle sağlıklı beslenin, böyle sağlıklı beslenin diyorlar ama hı hı. maalesef herkes ne yapıyor? Ee, gözü bağlı insanları getirmişler. Birisi filin hortumunu tutmuş. Demişler ki bu nedir? Bir hortum demiş. Bir başkası filin <laughs> boynuzunu tutmuş. Bu ne demişler? Bu bir sütun. Öbürü ayağını tutmuş vesaire. Yani herkes bir şey söylüyor. Fil için gözü bağlı olduğu için görmüyor. Biri ayakları için bu sütun demiş. Diğeri hortum için hortum demiş vesaire vesaire. Şimdi sağlık konusu da herkes kendinden bakıyor. Kendi penceresinden bakıyor. Genele bakılmıyor. Genele bakılmazsınız olayın arkasındaki sağlık problemlerini tetikleyen faktörleri göremezseniz herkes yanlış yorum yapar. Şimdi çok muhterem bir zat-ı muhterem hazretleri var. Bu da Canan Karatay hanımefendi hazretleri televizyonlara çıkıyor maşallah, ne diyor? Et ye, peynir ye, yumurta ye. Ekmek yok, mantı makarna börek çörek yok, hamur işi yok. E, peki bu kimin için geçerli bu kural? Bir avuç zengin için geçerli. Yani bir milyon, iki milyon, haydi haydi beş milyon kişi buna uysun. yetmiş yedi milyon vatandaş ne yapacak? Aç mı kalsın? elli yıl öncesine kadar insanlar nasıl besleniyordu? Yani biz köyde ne yapıyorduk mesela? Köylüyüz. Mantı, makarna, börek, çörek, bakliyat vesaire bitti. Et ne zaman? Bayramdan bayrama. Veya misafir gelirse bir tavuk kesiliyor. Ee, meyve de öyle. Şimdi insanlar evet şurada filin ayağından tutmuş Canan Karatay hanımefendi diyor ki ben buradan tuttum bu doğru diyor. Ama sadece bir ayağı yok. Bunun üç ayağı var, hortumu var, boynuzu var, gözü var, kulağı var vesaire vesaire. Birçok organı var. Sadece bir noktadan tutarak bu doğrudur, bu şudur diyerek oradan gitmek yanlış. Olayın tamamına bakmak gerekir. Hamur işi zararlı. Evet zararlı. Kimin için zararlı? Neden zararlı? elli yıl önce un mamulleri tüketilince insanlara bir problem olmuyordu. Şimdi tüketilince problem oluyor çoğuna. Neden? İşte bu soruya cevap veremedikleri için o diyor ki benim görüşüm, bu diyor ki benim görüşüm. Herkes bir şey söylüyor ve yanlış, kartopu gibi böyle yanlış bilgiler çoğalıyor, çoğalıyor. İnsanların kafası karışıyor. Doğru olan şudur. elli altmış yıldır insanlar ne kullanıyor? Kimyasal ilaç kullanıyor. Daha önce ne kullanıyorlardı? Aktara gidip bitki alıyordu, macun alıyordu. Hastalıklar için bitkisel ürünler kullanılıyordu insanlar.
O zamanlarda vardı. Yani kimyasal ilaçlar çıkmadan önce hastalanan insanlar bitkilerle tedavi iyileşiyordu. Kimyasal ilaçlar çıktı, modern tıp ortaya çıktı. Ne oldu? Bitkiler unutuldu. İnsanlar antibiyotik kullana kullana kendini zehirledi. Şimdi her insanın bağırsağında ortalama iki kilo bakteri var. Bu iki kilo bakterinin normal olarak sağlıklı bir insanda yüzde doksan sekizi faydalıdır. Ne yapar bu faydalı bakteriler? Bizim için çalışırlar, bizim işçilerimiz. Yani yüz katrilyon işçimiz var, farkında değiliz. Onlar bizim için vitamin üretir. Yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürürler. İnce bağırsakta sindirilmeyen besin artıkları kalın bağırsağa geçtiği zaman faydalı bakteriler devreye geçer. Fakat kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan ve diyabet hapı, tansiyon hapı, kolesterol hapı vesaire vesaire kimyasal ilaç kullanıyorsa ne olur? Faydalı bakteriler azalır azalır, vitamin de azalır. Kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları başlar. Zamanla mantar çoğalır. Mantarlar zehirli gaz, metan gazı mesela nedir? Bataklık gazıdır. Pis pis kokar. Kişinin teri, idrarı, defaceti, ağzı hepsi kokar. Metil alkol üretir. En tehlikeli alkoldür. Sahte alkollerde metil alkol içeren alkollerde çok bulunur. Şu kadarı kör eder, bu kadarı öldürür. Metil alkol. Normal etil alkol değil. Etil alkol içer, sarhoş olur. O da karaciğere zararlı. Bir kişi otuz yıl içse karaciğeri birinci veya otuz ikinci dereceden yağlanır. Fakat bağırsağında mantar varsa kişinin altı ayda karaciğeri yağlanır. Çünkü çok ağır toksik madde üretir, zehirli alkol üretir. Şimdi de bağırsağına mantar yerleşen kişi de un mamuller hamurlu ve tatlı yememesi gerekir. Neden? Çünkü mantarlar glikozla beslenir. Canan Karatay hanımefendi burayı görmüyor, bu tarafı görmüyor. Bu tarafı görmezseniz olayı göremezsiniz. Şimdi Türkiye'de binlerce kardiyoloji uzmanı var. Yani kalp damar hastalıkları uzmanı. Ne diyorlar çoğu? Yüzde doksan dokuzu yanlış diyorlar. Canan Karatay hanımefendinin söylediklerinin yanlış olduğunu söylüyorlar. Et, peynir, yumurta yenmez. Çünkü et, peynir, yumurta yerseniz et, peynir, yumurta hayvansal besinde ne içerir? Bir, yağ içerir. İki, protein içerir. Yağlar aside dönüşür. Vücuttaki asit oranı artarsa, asetik asit özellikle çok artar. Bu da asetata dönüşür. Asidozu tetikler. Asidoz oluşursa, yani asit oranı yükselirse kanımızda, dokumuzda, yumuşak dokuda, eklemlerde, bağ dokusunda, kalpte vesaire ne olur?
Bu asidi vücudumuz hemen nötrleştirmesi gerekir. Neyle nötrleştirecek? Kalsiyumla asidi birleştirir, asetata dönüştürür. Bu da romatizmayı tetikler, damar sertliğine sebep olur. Eklemlerin yıpranmasına sebep olur. Eklem sıvısı azalır. Kalp zayıflar, damarlar zayıflar. Yani aklınıza gelen hastalıkların çoğu bu tetikler, asidoz tetikler. Mikroplar hızla yayılır. Bir diğer önemli faktör, protein neye dönüşür? Ürik aside dönüşür. Ürik asit yükselirse romatizma, gut hastalığı vesaire vesaire yükselir. İlmi olarak böyle. Dini olarak da Peygamber Efendimiz demiş ki bundan bin dört yüz yıl önce her gün et yemeyin demiş. Yani laf olsun diye söylememiş değil mi? Neye göre dayanarak söylemiş? Bildiği bir şey var, ona göre dayanmış. Hazreti Ali de her gün et yiyen, her gün alkol içen gibi olur demiş. Yani alkolik gibi, etkolik olur insan. Her gün et yerse artık et yemeden duramaz.